Sayın seyircilerimiz merhaba. Bugün KROHNE Türkiye ofisindeyiz. Firmanın teknik servis müdürü Batu Yaltuğ ile beraberiz. Batu Bey merhabalar öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dilerseniz öncelikle sizi tanıyalım.
Tabii, ismim Batu, soyadım Yağtu. Elektronik haberleşme mühendisliğinden mezun oldum iki bin on üç yılında. Bu, bu süreden sonra iki bin on beş yılında Krohne'ye girdim. Ee, KROHNE Türkiye'de öncelikle servis mühendisi olarak başladım. iki bin yirmi dört yılından beridir de teknik servis müdürü olarak çalışmamı devam ettirmekteyim.
Çok teşekkürler. Peki e, Krohne'nin kalibrasyon tarafında özellikle globalde ne tür çalışmaları vardır?
Hı hı.
Biraz da onları tanıyalım istiyorum.
Tabii ki e, KROHNE öncelikle akış ölçer üretimiyle e, piyasaya giren bir firma. Bununla beraber üretim esnasında zaten kalibrasyonun olması gerekiyor. Ölçüm tüpleri, sensörler üretilirken hep kalibre edilerek üretimi sağlıyor ve sonrasında finalleniyor. E, bu çeşitli tiplere göre kalibrasyon yapıları değişebiliyor, akışlar tabii ki değişebiliyor. E, kalibrasyon bizim üretim açısından olmazsa olmazımız aslında. Bu sebepten de e, biz de iki bin yirmi yıllarında küçük bir rigle kendi tarafımızda bu işe başlamış olduk.
iki bin yirmide başladığınızı söylediğiniz Türkiye'deki kalibrasyon faaliyetlerin e, sonrasında kapsam nasıl gelişti?
Evet.
E, Nasıl gelişti bu çalışmalar?
Biraz önce bahsettiğim küçük bir rig tasarladık ve onu devreye aldık. Bu rigimiz şu an D N on beşten D N seksene kadar, e, ürünlerimizi yirmi metreküp saatlik hacimsel akışa kadar kalibre edebiliyoruz. Bununla beraber eş zamanlı olarak, e, talepler gelmeye başladı. Bu talepler de bize aslında mobil bir rig kurmaya yönlendirdi. Mobil rigde ise yine D N on beşten D N seksene kadar akış ölçen bütün cihazlarımızı kalibre edebiliyoruz. Fakat piyasa ve, e, satışlarda büyüyünce bu sefer biz rigi büyütmeye karar verdik. Yani üçüncü rigimize geçtik. Üçüncü rigimizde D N yüz ile D N iki yüz çapla maksimum iki yüz elli metreküplük bir akış sağlayabilecek şekilde dizayn ettik. Bu saydıklarımla beraber totalde, e, iki tanesi sabit, bir tanesi de mobil olmak üzere üç tane rig sistemimiz var.
Peki bu yılla beraber bir akreditasyon belgesi de almış durumdasınız.
Evet. Evet.
Bu Ümraniye'deki KROHNE Türkiye laboratuvarında bu akreditasyonun size katkıları neler olacak?
Hı hı.
Önümüzdeki dönem için planlarınız nelerdir?
Teşekkürler öncelikle. Ee, bununla ilgili biz aslında kendimiz için test yaptığımız bir, e, hikayeden şu anki duruma geldik. Geçen senenin yani iki bin yirmi beşin başlarında biz akredite olmak için işlemlere başladık. Riglerimizi revize ettik. Ondan sonra bununla beraber, e, Akışlarımızı düzenledik, gerekli olan e, ölçüm ekipmanlarını sağladık, bunların kalibrasyonları vesaire derken bu hale geldik ve iki bin yirmi altının içinde bulunduğumuz ayın başlarında biz akreditasyon belgemizi aldık. Akreditasyon bize ne katacak ya da müşterilerimize ne katacak dersek, akredite bir kuruluşla çalışmak müşteri tarafının güvenilirliğini sağlıyor. Biz normalde KROHNE Türkiye sertifikalı ürünler kalibrasyon raporları verirken şu an e, kalibrasyon yaptığımız ekipmanları artık akredite bir e, kalibrasyon sertifikası sağlayıp ve onların normunu kullanarak izlenilebilir bir halde güvenin yüksek olduğu bir durumda ürünlerimizi kalibre ettirmek istiyoruz. Bunun esas gelme sebeplerinden bir tanesi de şu, e, müşterilerimiz bazı ürünlerimizin hassasiyetlerinin sağlanması için sürdürülebilirlik denetimlerinin kapsamında ürünlerin akredite kalibre edilmesini istiyor. Biz de bu sebepten akredite bir kuruluşun ürettiği bir firma, yani Krohne'nin ürettiği ürünleri tekrardan kendi sürdürülebilirlik kapsamımızda da burada akredite olarak müşterilerimize hizmet vermeyi öncelik olarak düşündük ve bu yüzden akreditasyon işine girdik aslında. Hı?
TÜRKAK akreditasyonun alındığından bahsettik ama dilerseniz hazırlık sürecinden biraz bahsedelim, biraz detaylandıralım istiyorum.
Tabii. Ee, biz zaten kendimiz üretici bir firma olduğumuz için şeffaflığı hep ön planda tutan bir firmayız. Fakat e, müşterilerimizin gözünde daha da şeffaf olabilmemiz adına dış bir kuruluştan bir yardım alarak TÜRKAK logolu, TÜRKAK standartlarında akredite olmaya karar verdik. Bu akredite olma durumu da e, tamamen müşterilerimizin izlenebilirliğini sağlayabilmek, şeffaf bir platform toplamak adınaydı. E, bu süreç iki bin yirmi beşin başlarında başladık biz. Küçük revizelerimizi yaptık. Enstrümanlarımızı daha iyi ölçer ve tekrar miktarları daha iyi olan enstrümanlara değiştirdik. Yani manyetik debimetre kullanıyorken şu an Coriolis debimetre kullanıyoruz büyük çaplarda. Onların dışında küçük ölçüm sistemimizde bir tartımız mevcut. Hem flowmetre Coriolis olarak ölçüldüğünde Coriolis'le doğrulanıp aynı zamanda tartıyla da iki doğrulama olarak ilerleyebiliyor ve aslında bizim akredite aldığımız bölümlerden bir tanesi de gravimetrik ölçüm. Yani ağırlığı baz aldığınız ölçüm. Bu da bir e, etmen bizim için. Bizim de istediğimiz tamamen sürdürülebilirlik ve şeffaflığı izlenebilirlikle birleştirip tamamen akredite olup müşterilerimize de o şekilde belge sunup enstrümanlarını kalibre edebilmekti. Bu şekilde başladık ve iki bin yirmi altının başında da akreditasyon sürecimizi tamamladık.
Evet Batu Bey, gün itibariyle akreditesiniz artık. Dolayısıyla müşterilere ne tür hizmetler veriyor olacaksınız?
Biz normal şartlarda akredite olmadan önceki zamana kadar müşterilerimize testlerini yaptıktan sonra KROHNE Türkiye sertifikasıyla kalibrasyon işlemlerini bitirirdik. Şimdi ise bu sertifika yine taleplerine bağlı akredite olmuş bir kurumun sertifikasıyla onlara hizmet vermeyi düşünüyoruz. Daha şeffaf, daha izlenebilir bir durumda oluyor. Test yaptığımız ürünler için konuşmam gerekirse test standımıza uygun bütün akış ölçerleri kalibre edebilecek bir hizmetimiz ve olanağımız var. Bununla beraber kalibrasyon işlemi hem akredite olsun hem olmasın aslında bir süreç. Cihaz firmaya gelir, firma olarak kontrollerini yaparız. Kontrollerini yaptıktan sonra akreditasyona hazır ya da değil gibi müşteriye dönüş yaparız. Bu da aslında cihazlarının düzgün çalışıp çalışmadığı ve küçük bir servis kontrolünden de geçmiş bir durumu sağlıyoruz. Bunların neticesinde akreditasyon işlemine girdiğimizde yaklaşık e, test rigimizin de müsaitliğine göre önceden ayarlanarak ve programlandırarak mümkün olduğunca hızlı bir şekilde işlemi tamamlayıp sertifikalarını sunmak ilk isteğimiz. Sonuç olarak e, müşterilerimizin sahip olduğu akış ölçerlerin hem doğrulaması akış olarak hem de e, kalibrasyonunu test standımıza uygun bir şekilde yapmaya talibiz.
Teşekkür ederim Batu Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Evet, bugün KROHNE Türkiye ofisinde Batu Bey ile beraber Krohne'nin Ümraniye'deki akış kalibrasyon laboratuvarının akredite olma süreci ve çalışmaları üzerine konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.